Her şey söylenmiştir ama herkes tarafından değil. Şairler ve yazarlar takımından söylemiştir. Onlar aşkı anlatmak için bu kelimelerden hep medet olmuşlardır. Yanlış, dert. Gözlerden çok gözlerde de Sana dördüncü kez kaybedişim O yalan gülüşlerini dördüncü kez fark edişim Satırlarımı tam kalbine dördüncü kez fark edişim bu sana dördüncü ve son kez emek sarf edişim Ne senden gidebildim ne sana geri dönebildim Ne senle yaşayabildim ne de sensiz ölebildim Sen benim on yedimdin en heyecanlı dönemimdin Ben sadece başkasıyla mutluluğunu görebildim Eğer bir gün sorarlarsa Onur çoktan öldü dersin Bunca zaman sevmemişsin göremedim ya kördü dersin bu Mayıs zor geçecek tüm ışıklar söndü dersin Duygularımın katili sen hayattayken öldürensin takvim defterinden Mayıs ayını koparttım ben İzbe çökmüş hayallerime çıkmayan bir sokaktın sen Yükselenim kafam lakin bu gökyüzü hep alçalandı İncelince kopmadık ki biz bir anda parçalandık Elimde bir mektup var değer miydi sakladığıma Söyle hiç yolun düşer mi kurtuluşun banklarına Derdim eksik olmaz çünkü mutluluğun kanatları var Bir damla yaş bıraksın bu şarkım yanaklarına Dışarıda cehennem var neden hala üşüyorsun Kipriklerime asıl biraz gözlerimden düşüyorsun Bazı yollar var istesen de önünden geçemezsin Lanet olsun canını kimin yakacağını seçemezsin Ulan seven birini artık hayatımdan git denir mi Bir kere seven bu kalp aynı kişiye nasıl kitlenirdi Güzeldi geçti gitti bu masaldan uyan artık Seni sevmeyen bir insanla ölüme gitmek istenir mi? Tertemiz delirmişiz bunca zaman yanılmışım Mutlu olmayı istesem de artık acıya alışmışım Yaşamayı çok seviyorken saçlarında nasılmışım Karanlıktan korkuyorken rüyalarıma sarılmışım Zehirli bir dumandın öyle içime dolmasaydın Yaşattığını yaşayacaktın Allah korkum olmasaydı Çiçeklerin falan vardı onlar böyle solmasaydı Keşke seni hayatımın tam ortasına koymasaydım Onlarca kırık varken devam etmek tek yürekle Eğer ölmekten korkuyorsan Azrail'i meşgul etme Madem bir gün bitecekti bunca zaman sürmeseydi Ben sana inanmazdım öyle güzel gülmeseydin Masallar güzel biter bizde terse sonuçlandı Yazdıklarım olmasaydı belki asla konuşmazdık İsteseydin gelirdin ki ayaklarında güç mü yok Hasret yazılı tüm türküler şu dilimden düşmüyor Uzaklaşmak istiyorsan kötü biriydim işte neden Adına tonla şarkı yazarım lakin yüzüne gitme demem Yanımda bir sen vardın sevmeyi bile beceremedim Onca zaman geçti lakin ne içtiysem geberemedim Ben ne kadar bayıksam da gözlerimin feri sönmez Kandırmayın kendinizi gidenler asla geri dönmez Bir mesaj beklemiştim fazlasında gözüm yoktu merkezde gülümserdi lakin bir tek beni görmez Birini yaşatabilmek için kalan herkesi öldürürsün Tek perdelik bir intihar tüm ışıklar söndürürsün Sokaklarına anlattığım hiçbir derdi taşıyamadım Lanet olsun genç yaşımda gençliğimi yaşayamadım Eskiden gülümsemek ölümdü hala ölüm gibi Ben nasıl battıysam siz de batın görün dibi Çok sevdiyse gerçekleri anlatamaz körün dili Ve hala görüyorum ki yıldızların sönük gibi Gidecek yerim çokken kaçamıyorum bu kabustan Hayallerimi ateşe verdim külle dolu bir fanusta Bazı banklar var ki dostum ölümlerden beter Şikayetçi bu insanlar görünmemden yeter